Tarihler bin dokuz yüz doksan sekiz, Haziran ayının sonları ve belgesel çekmek üzere gelmiştik bu bölgeye. Gelibolu'dan yola çıktık ve ilk belgeseli burada Akbaş Şehitliği'nde çektik. Zamanı durduralım. Kuruluş ve Kurtuluş Destanı Gelibolu belgeseli, doksan sekiz yılında çektiğimiz Gelibolu belgeseliyle Akbaş Şehitliği'nden karşınızdayız. Birlikte izliyoruz. Önce doksan sekiz ve şimdi de Ağustos iki bin yirmi dört. Karşılaştırarak izleyelim. Akbaş Şehitliği'ndeyiz.
Çanakkale toprakları kutsaldır. Bu toprakların her karışı şehitlerimizin kanlarıyla yoğrulmuştur. Çanakkale ve Gelibolu Yarımadası'nda aziz şehitlerimizin anısına şehitlikler yapılmış ve abideler dikilmiş. İşte Akbaş Şehitliği. Savaş esnasında Akbaş Limanı hem ikmal hem de hastane görevi görüyordu. Şirket-i Hayriye'ye ait yolcu vapurlarında yaralı askerlerimiz tedavi ediliyordu. İşte iki Temmuz bin dokuz yüz on beş günü yine bu limandan Halep vapuruyla ağır yaralı askerlerimizin İstanbul'a nakli için hazırlık yapılırken top ateşine tutulur. iki yüzü aşkın yaralı Mehmetçiğimizi oracıkta şehit ederler. Mehmetçiklerimiz şehitliğin bulunduğu civara defnedilir.
Tarihi Akbaş Şehitliği'ndeyiz ve Tarihi Akbaş Şehitliği yaralı askerlerin Sahra Hastanesi'ne getirilip tedavi edildiği bölge. Burada toplanır askerler ve, e, yarası ağır olanlar şehit olur. Bulunduğumuz buraya, şu çamların altına defnedilir. Şehitler bizden Fatiha bekliyor. Onları minnetle, şükranla yad ediyoruz. Zira rahmetli anamın babası Sarıkamış Kafkas Harekatı'nda Sarıkamış'ta esir düşer ve on sene sonra esir döner rahmetli Şerefoğlu Gazi Mustafa Şakar. Babamın babası ise gider ve bir daha dönmez. Askerlik şubesi kayıtlarında sadece askere celbedilip cepheye sevk edildi yazılıdır. Rahmetli dedem, babamın babası, babam ana karnında üç aylık yetim kalmıştır. Kandazoğlu İbrahim.
Evet, Çanakkale bölgesi Gelibolu'dayız, şehitlikler diyarındayız. Önemli bir yerdeyiz zira Osmanlı'nın son dönemleri ve hemen Boğaz. Bütün batılı şer güçler, sömürgeci güçler buradan İstanbul'a hedef alırlar ve bulunduğumuz burası Bigalı Tabyası ve Bigalı Kalesi'dir. bin sekiz yüz yedide e, Sultan Mahmud döneminde bu tabya yapılır. Hem bir vakıf eseridir bu tabya hem de Çanakkale Boğazı'nı batılı güçlere, sömürgeci güçlere korumak için, muhafaza edilmek için yapılmıştır. Evet, Bigalı Tabya'nın orijinal temelleri ve Tabya'nın, kalenin tarihi mekanı. Çanakkale bölgesindeyiz. Yıllar önce bu bölgelerde belgesel çekmiştik. Kilitbahir'dayız. Kilitbahir Fatih Sultan Mehmet döneminde Kilitbahir Kalesi olarak yapılmıştır ve karşıda da Sultaniye Kalesi bulunmaktadır. Ve Çanakkale'de, Gelibolu'da çektiğimiz belgesel görüntülerle karşınızdayız. Gelibolu'dayız, Kilitbahir'dayız. Burası Kilitbahir. Fatih Sultan Mehmet Han döneminde buraya yapılır. Adı üzerine denizin kilididir. Hakikaten öyle. Ege'nin İstanbul Boğazı'na açılan en dar noktasıdır. Ve en dar noktasında Fatih Sultan Mehmet'in yaptığı Kilitbahir Kalesi hemen budur. Geniş bir komplekstir. Birçok seyyahlar burayla ilgili çok önemli bilgiler vermiştir. Kilitbahir'in hemen karşısında, karşımız Çanakkale'dedir. Çanakkale'dir ve Çanakkale'de de Sultaniye Kalesi vardır. Karşılıklıdır bunlar. Bu bölgelerin dili olsa da konuşsa, anlatsa bu boğaz bize burada yaşananları, burada yaşanmış tarihi geçmişi. Kilitbahir'dayız. Kilitbahir Kalesi tüm ihtişamıyla karşımızdayız ve biz yıllar önce buraya gelip belgeseller çekmişiz, çektik. Zamanı durduralım değerli izleyenlerimiz, sizleri bu bölgede yıllar önce çektiğimiz belgesel görüntülerle baş başa bırakıyoruz.
Bayrak, bayraklı babayla ruh kökümüze nakşolur. Ve bayrak, Kilitbahir'den Çimpe'ye, boğazın iki yakasını kilitleyen bir semboldür bizim için. Çanakkale'ye göz dikenlerin elini kolunu bu kaleler bağlamıştır asırlarca. Sonra Mehmet'imin bin dokuz yüz on beş tokadı nam olmuştur cümle cihana.
Onlar Boğaz'ı bu şekilde koruyorlardı o asırlık büyük toplarıyla ve temsili olarak bu top canlandırılmış. Boğaz'ı nasıl koruduklarının önemini gösteriyor ve e, topun üzerinde de yine o döneme ait Osmanlıca yazıları görüyoruz. Evet, burada birçok top vardı. Kaleyi koruyup Boğaz, hem kaleyi hem surları hem de İstanbul'u, Boğaz'ı koruyorlardı. Dede Torun Çanakkale bölgesindeyiz, Gelibolu'dayız, Kilitbahir'deyiz. Şehitliklerimizi, tarihi geçmişimizi araştırıyoruz. Piri Reis'in önündeyiz ve Piri Reis'i ve Piri Reis'in haritasını görünce askerlik yıllarım hatıra gelir. bin dokuz yüz seksen yılında Deniz Kuvvetleri Komutanlığı Seyir Hidrografi ve Oşinografi Dairesi Başkanlığı'nda asker olarak göreve başladığımda en çok benim dikkatimi çeken Piri Reis'in o meşhur haritasıydı. Dede Torun şu anda Piri Reis'in heykelinin önündeyiz, Kilitbahir'dayız. Evet, üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkeyiz. Tarih boyu denizlere hakim olanlar dünyaya hakim olmuştur sözüyle Osmanlı'nın Karadeniz, Ege, Akdeniz bölgelerinde donanmalar koşturduğunu biliyoruz. Onlara hizmet veren de Piri Reis'ti ve Piri Reis'in dünya haritasıydı. Kilitbahir Kalesi'ni gezdik değerli izleyenlerimiz. Çimkale, Kilitbahir Kalesi ve bulunduğumuz bölgeler Fatih Sultan Mehmet Han döneminden günümüze hep stratejik olarak korumuş. Torunumla birlikte gezerek tarihe not düştük. Evet, Gelibolu, Kuruluş ve Kurtuluş Destanı Gelibolu, Türkiye Cumhuriyeti'nin ön sözü Gelibolu, kahramanlık destanı Gelibolu, belgesel görüntülerle Gelibolu'dayız.